Canım yansın seneler takmıyorum Go oh, eş aksiyon Kulantı full tansiyon Bugün biz geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyorum Go oh, gözün aydın usta hyper Selamun aleyküm hadi survivor Trajik komik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm kaydır Bebeğin geceleri yandır Tutuluyorsam inan bir sebebi var de. Benim için bugün godamanı boş ver düşsün yale hadi kankanı caydır Eleniyoruz arkadaşlar bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar ama kriminal tek bulaşmam Eş zamanlı aksiyon bu lakı bugün biz değil geceler şampiyon canım yansın sen canım yansın seneler tatlıyom Wow cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boş verdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de takılalım entel Nasılsa her şekilde eslendim Bir gençlik gitti bakız denemekten Arınma gecesi temizlendim Wow bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek Babalar on inek